Kendim mi flashladın?
Hayır hayır. iki dakikalık video haline getirdim o küçüklerden vardı ya attım.
Hı.
Orada <laughs> görürsün. Şöyle oldu, anlatayım mı? Ee, ben yanlışlıkla zıplayarak T'ye sis attım, tamam mı? Ta adamların spawnına gitti. Oradan da bana karşı sis geldi geri. Almış geri atmış gibi oldu.
<laughs>
<laughs>
Call of Duty'de vardı ya. Tüm bombayı geri atabiliyorsun. Son adam da şeyde Tetris'te.
Tamam. Öldüm zaten ya amına koyayım.
Emran.
Hayır.
Ölü, ölüne sıkacağım ya.
<laughs> Berk çok kastaydık ama kolay da oynamıştık. Hak etmemiştik kanka.
Blue Portal'a niye tıklamadın Emran?
Ya ne alakası? Oyun mu? İnternet gitti amına koyayım, ne diyorsun lan?
Lan Blue Portal senin de mi internet?
Ya abi bir şey diyeceğim. Sonucunda gitmiş yani. Ne, ne alaka? Neden? Ne, Berk ben tıklamadım. Oğlum siz sen. Lan orada ben hiçbir şey tıklamadım zaten. Berk her şey senin suçun. Şizofreni ilaçlarını al artık. Berk sustuğuna göre fight dönüyor burada. Allah kafama sis attı lan. Sis vurdu, doksan dokuz canım kaldı.
Lan öldüm. Allah.